Selamün aleyküm. Ben Ali Duman Seferoğlu. Konya Hadim Gezlevi Mahallesi'ndeki kiraz bahçemden hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomda hem kirazlarımızın son durumunu göstereceğim, hem de e, ihracata uygun kiraz hakkında konuşacağız. Neden böyle bir video yaptığıma gelince arkadaşlar, küçük kasaba ve köylerde bu kiraz yetiştirilen bölgelerde anons olur. Falancı firma ihracata uygun kiraz alımına başlamıştır. Diyelim ki kilosu on beş liradan alımına başlamıştır. Anons güzel. İhracatçı firma gelmiş ve kiraz alımına başlamış, hem de on beş liradan. Ama der ki ihracata uygun, önü açık bir tabir. Arkadaşlar, ihracata uygun nedir? yirmi altı üzeri olacak. Ya bu yirmi altı ne? Ölçek. Yani bu e, mercimekten, pirinçten bir başlar. Ya kırk numaraya kadar böyle kademe kademe yükselen bir ölçek. Kiraz ölçeği de yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki gibi gider arkadaşlar. Şimdi yirmi altı üzeri ihracata uygun. E, ne anladık? Hiçbir şey. Kiraz kirazdır. İşte yirmi altı üzeri olacak arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, sipçikleri yemyeşil olacak. Üçüncüsü, ne çok kırmızı ne de çok siyah olacak. Be mübarek güzellik yarışmasına mı sokacaksın ya? Ölçek, bunları tek tek seçeceksin, kasalayacaksın, götüreceksin. Of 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 of. Zaten dinmişsin, yorulmuşsun, ilacıydı, gübreydi, suyuydu, bakımıydı. Allah! Ya satmanın zorluğuna baksana, ihracata uygun. Zengin yabancı devletler yiyecek. Bizim Türk milletininki de iş piyasa.
Heh. Yabancıların yemediği. Yani YouTube kanalı olmasa diyeceğim de yemediği de iş piyasa. Arkadaşlar iş piyasada ne? Türklerin, Suriyelilerin, Iraklıların, bir nevi de Rusların yediği kiraz iş piyasa. Değerli arkadaşlarım, bu görmüş olduğunuz kiraz Napolyon. Bakın normal kızarmış. Yani birkaç güne toplasan toplanır. Aynı kiraz. Başka yere etmiyorum arkadaşlar. Aynı kirazın yukarı dallarına bakıyorsun. Normalde yukarısı erer. Bakınız ala yok. Sarı. İhracata uygun kiraz. Çok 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 kırmızı olmayacak. Çok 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 siyah olmayacak. Bordo. Sipçik. Sipçik dedikleri de arkadaşlar sapı. Şu sapı. Yemyeşil olacak. Biraz siyah bozuk olduğu zaman derler ki ya abi, dayı, veyahut da gülüm, sen buna hiç kalsiyum atmadın mı ya? Hani sipçiğini de bulursa. Kiraz az ufaklı mı oldu? Ya seninki bu ufak. on beşe bağırdı ya. Ben daha on beşe bağırılan fiyata kiraz satıldığını görmedim. Demek istedim arkadaşlar. Kirazcılık zor zanaat, zor. Yetiştirmesi dert, pazarlaması dert, toplatması dert. Hepsi dert arkadaşlar, dert. Ama başka bir iş bilmiyoruz. Yapacak bir şey yok. Köylüsün, yoksulsun. Yapacağın bir şey var mı? Yok. Öyle olsa da yapacağım, böyle olsa da yapacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, kirazların da aynı zamanda son durumlarını da çekiyorum. Durum bu arkadaşlar. Maşallah hepsi olup gelir.
Arkadaşlar, kirazların durumu bu. Dalı kaldıralım. Biraz güneşle iyi olmayacak. Bu yan, şu yanına geçeyim. Ak kirazlar falan yıkılıp gider. Sorsan kaç lira desen ya bir lira derler ya bir buçuk. Adam akıllı iki lira veren zor olur. Sen dört lira mal edersin. Adam gelir senden bunu bir buçuğa ister. Ha, neden dikiyoruz derseniz bildiğiniz gibi Napolyon'un tozlayıcısı beyaz kiraz. Bakın dibindeki Napolyon'da falan çok. Hadim kirazımızın son durumları bu. Hadim'de bu yıl bazı bölgelerde seyrek. Bazı bölgelerimiz gerçekten süper. Dolusu yok, yağmur yok şu, sa şu saat itibariyle ayın. Bugün üç Temmuz. Maşallah kirazlarımız kalite. Ha biz kalite diyoruz da alıcı olan arkadaşlar ne der bilemeyiz. Dediğim gibi hiç anonsa uymazlar. Bir bahane bulurlar. on beş olur on iki lira. Ya dayı şuydu, ya abi buydu. Döner gider. Bu da bu işin cilvesi arkadaşlar. Ya işte aynı dal. İşte arkadaşlar. Aha. Aynı dal ya. Bir tarafı kızarmış, bir tarafı gömgök. Açtı arkadaşlar. Aynı kirazın aynı dalı. Gel de bu işin içinden çık. Bu da benim kısa saplardan birisi arkadaşlar. Maşallah maşallah. Pür gibi ya. Ya işte birkaç güne toplanır artık. Arkadaşlar durum bu. Dediğim gibi ihracata uygun kiraz dedikleri zaman arkadaşlar yirmi altı üzeri olacak. yirmi altı numaralı delikten düşmeyecek. Sipciği sapı canlı yemyeşil olacak. Kirazımız ne tam kızıl ne de siyah olacak. Bordo olacak. Tertemiz. İçinde kuş şiniğidir, şudur budur kesinlikle olmayacak. Kurt olmayacak.
Avrupa Gıda Sözleşmesi'ne aykırı ilaç olmayacak. Tır geri gelmeyecek. Ya bitmez arkadaşlar, bitmez ya. Aa, ikinci el için önemli değil arkadaşlar. İkinci el için. Nasıl olsa iş piyasaya yiyecek ha. Onlar değil. Elin gavuru yemiyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zor zor bu işler. Seni tezgaha yanaştırıncaya kadar akla karayı seçerler. Ya şuydu buydu işte bizden iyisi yok. Biz şöyle güzel alırız, böyle güzel alırız. Alımımız çalımımız yerinde. Para peşin. Aman abi şu numaraya gel. Varırsın orada fiyatı kırarlar. Eline bir de fiş verirler. Arkana baka baka gidersin. Şükür daha henüz fişini ödemeyen ihracatçıya biz rastlamadık da. Er veya geç adamlar ödüyor da. Ama bu ihracata uygun kelimesine çok tav oldum arkadaşlar. Bu videoma da son verirken arkadaşlar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yine bir video atmış bulunduk. İleriki videolarımızda toplarken, satarken de inşallah çeker atarım. Tabi elinde kamera olduğu zaman herkes biraz kibarlaşır da. Gizli kamera da yok. Çekerim, toplarız. Yine de Allah bin bereket versin. Allah bundan aşağı kimseyi düşürmesin. Herkesin malı para etsin. Emeği yağlı olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız. Yani olumlu olumsuz arkadaşlar. Sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.